What's up YouTube? Ne yapıyorsunuz Gumball Team? Bu gece yine dehşet bir olay yapacağız. Gece üçte Elmo'yu suya sokup boğmaya çalışacağız. Geçenlerde biliyorsunuz Elmo ve Kermit'le aynı anda oynamıştık. Elmo zaten kanalımızda en çok böyle uğraştığımız karakterlerden biri olabilir. Elmo Kermit'i kaçırmıştı ve Kermit'ten bir daha haber alamadım ama ama Elmo'yu buldum arkadaşlar. Elmo burada. Bakın saatte gösteriyorum her zaman gibi gece üç. Ve bugün Elmo'yu suya sokup boğmaya çalışacağım. Bildiğiniz Elmo'yu suyun altına sokacağım ve nefes alamayacak. Belki bu şekilde işini bitirebilirim diye düşünüyorum. Daha önce yakmayı bile denedim ama Elmo'dan hiçbir şekilde kurtulamadık. Yaktığım halde geri dönmüştü. O videoyu izleyenler zaten hatırlıyordur. Yorumlarda kendini belli eder. Mutlaka sizden bir beş bin like bekliyorum O S F C ailesi. Gumball Team her izleyen mutlaka alt alttan videoya like atmayı unutmasın. Çok güzel like'larınızı bekliyorum. Kanalıma göster ne yapacağınızı biliyorsunuz. Söylemeyeyim artık. O kırmızı beyaz bir şey var. Sen anladın ne olduğunu. Abone ol. Her neyse şimdi videomuza geçelim. Ateşte yanmasına rağmen Elmo hareket etmişti ve benim için geri dönmüştü arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz o videoyu da mutlaka izleyin. Elmo ile ilgili birçok video yapmıştım. Şimdi bakalım Elmo'yu suya sokup boğduğumda neler olacak arkadaşlar. Elmo'nun işini bu sefer bitirebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Bakın burada oyuncakların olduğu kutuda Elmo duruyor, görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar Elmo'yu lavaboya doğru götürüyorum. Evet arkadaşlar, gideri kapattım, mutfağa geldim ve şu an burası havuz gibi doluyor, görüyorsunuz. Tamamen su dolacak şimdi, hatta neredeyse doldu arkadaşlar. Ve şimdi Elmo'yu bu sefer de bu şekilde boğmaya çalışacağım. Bakın bayağı su doldu yalnız, görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar ve bu şekilde tekrardan suyun altına koyacağım arkadaşlar. Hazır mısınız? Cidden korkuyorum arkadaşlar. Bakalım Elmo'nun işi bitecek mi? Elmo boğulacak mı? Göreceğiz. Attım ama batmıyor şu an. Bir dakika. Evet, şu an suyun altına soktum. Elmo'yu suyun altına soktum arkadaşlar. Görüyor musunuz? Abi aa, sanki hareket ediyor. Bak bak. Bilmiyorum, sanki zorluyor. Arkadaşlar şu an Elmo suyun altında ve onu boğuyorum galiba. Ay, bir dakika, çeşmeyi kapattım. Tekrar sokuyorum. Abi. Arkadaşlar şu an zorluyor. Çıkmaya çalışıyor. Bilmiyorum su mu onu itiyor ama şu an suyun altında görüyorsunuz. Elmo şu an hiçbir şekilde nefes alamaz. Aa, baloncuk çıktı. Bir dakika lan. Arkadaşlar baloncuk çıktı, gördünüz mü? Nefes aldı galiba suyun altında bak. Bir dakika, tekrar soktum suyun altına. Şu an suyun altında hiçbir şekilde nefes alamaz. Görüyor musunuz? Arkadaşlar şu an hala suyun altında. Bakalım ne olacak. Elmo, işim bitecek Elmo, boğacağım seni. İşim bitecek. Arkadaşlar şöyle arkasını döndüreceğim. Oh! Duydunuz mu? Boğulma sesi geldi lan. Arkadaşlar Elmo'dan boğulma sesi geldi. Oh!
Ne oldu lan? Sular çekildi galiba. Arkadaşlar suların tamamı çekildi ve bakın Elmo şu an tamamen su içinde. Görüyor musunuz abi, çok masum gibi görünüyor ama ne kadar tehlikeli olduğunu biliyorsunuz. Şu an tamamen su olmuş arkadaşlar, görüyor musunuz? Bak nasıl su akıyor alttan. Abi bildiğiniz Elmo'yu, o düştü. Bildiğiniz Elmo'yu suyun altına soktum ve orada onu boğdum arkadaşlar. Bilmiyorum şu an hala canlanır mı ama suyun altında bayağı bir durdu arkadaşlar. Umarım bir daha canlanmaz. Cidden bilmiyorum, şu an bayağı bir ıslak bir durumda arkadaşlar. Şu tüylerine falan bakarsanız zaten anlarsınız arkadaşlar. Bak görüyor musunuz? Tamamen ıslandı. Bayağı bir suyun altında durdu arkadaşlar. Şu an böyle kaldı. Ben en iyisi bir havlu alayım arkadaşlar. Onu kurulayım. Burada havlu, aynen burada havlu var. Şöyle havlu. Şimdi Elmo'yu kurulayalım arkadaşlar. Cidden bayağı bir ıslandı. O yüzden kurularsak iyi olur. Lan! Elmo nerede? Arkadaşlar Elmo buradaydı. Onu suda boğdum ama şu an Elmo yok. Gitmiş arkadaşlar, yine canlanmış. Abi boğmadım mı ben bunu suyun altında? Nasıl hareket etti? Havluyu almaya gittim ve Elmo yerinde yok arkadaşlar. Bakın burada onu boğmuştum, siz de gördünüz. Nereye gitti oğlum, bir dakika. Havluyu koydum. Arkadaşlar buraya mı geldi? Nereye gitti? <laughs> Arkadaşlar her yere bakacağım. Şu an Elmo kayıp. Elmo yine gitti arkadaşlar. Yine canlandı, gördünüz. O kadar suda boğmama rağmen yine canlandı. Buralarda bir şey var mı? <sighs> Arkadaşlar cidden kafayı yiyeceğim. Elmo'yu boğmama rağmen yine hareket etti arkadaşlar. Havluyu almaya gittim. Geldiğimde Oo! Buraya gelmiş. Görüyor musunuz? Buraya gelmiş arkadaşlar. Cansız mankenin üstünde duruyor. Cansız mankenin yanına gelmiş Elmo. Abi o kadar ıslanmasına rağmen bakın hala su akıyor. O kadar ıslanmasına rağmen hareket etmiş ve mankenin üstüne gelmiş. Abi cidden kafayı sıyırmak üzereyim şu an. Abi nasıl oldu bu? Ben bile her yerim ıslandı. Elmo o kadar ıslanmasına rağmen, suyun altına sokmama rağmen sünger gibiydi resmen ama ona rağmen hareket etmiş arkadaşlar. Cidden ne yapacağımı bilmiyorum. Yakarak da işini bitiremedik. Suyun altında da boğamadık. Öldüremiyoruz bir türlü biz bunu. Ama o bizi öldürecek arkadaşlar. O bizi öldürmeden bizim bir şeyler yapmamız lazım. Elmo'ya neler yapabilirim mutlaka yorumlara yazın. Yine canlandı, gördünüz. Bakın suyun altında tekrardan tutuyorum onu. Hatta şöyle tekrar kafasını aşağı eğeceğim.
Nefes almasını engelliyorum arkadaşlar. Elmo boğuluyor şu an. Görüyorsunuz. Ah! Bak yine sesler geldi. Bak az önce suyun altına soktuğumda gelen o nefes sesleri yine geldi. Duydunuz mu? Arkadaşlar şu an Elmo boğuluyor galiba. Bak sesleri duyuyor musunuz? Çıkarmayacağım. Bu sefer çıkarmayacağım onu. Bu sefer çıkmasına izin vermeyeceğim. Zorluyor şu an, çıkmaya çalışıyor ama izin vermeyeceğim. Ah! Arkadaşlar hiçbir şekilde izin vermeyeceğim. Tamamen işi bitecek. Tamamen suda boğulacak. Şu an cidden suyun altında ellerim de dondu. Elmo şu an hiçbir şekilde nefes alamaz. Görüyorsunuz suyun altında. Oh! Ellerim dondu. Oh! Arkadaşlar tekrar suyun altına soktum. Ve boğulma seslerini duydunuz. Bakın Elmo'dan boğulma sesleri geldi suyun altında. Az önce de gelmişti ama hareket ettiğine göre ölmemiş demek ki. Bu sefer de geldi, bilmiyorum. Umarım bu sefer ölmüştür arkadaşlar. Şöyle alıyorum. Abi tamamen ıpıslak bir hale geldi. Çamaşır makinesinden çıkmış gibi şu anda. Şöyle koydum. Abi cidden çok ıslak. Yanından ayrılmayacağım. Yine hareket eder. Şöyle kuruluyorum arkadaşlar. İyice kurulansın. Hatta ben şöyle onu havluya sarayım arkadaşlar. Sardım. Şimdi kurulanmasını bekleyeceğim arkadaşlar. Ne oluyor oğlum? Sıçıyor mu bu lavabo? Arkadaşlar odama geldim ve tabii ki yanımda Elmo'yu da getirdim. Bakın görüyorsunuz, havluya sarılmış halde burada oturuyor. Kurumasını bekliyorum. Bayağı bir ıslandı arkadaşlar, gördünüz. Bayağı bir suyun altında beklettim. Hatta boğulma sesleri geldi arkadaşlar, gördünüz. Boğulma sesleri geldi Elmo'dan. Bilmiyorum şu an ölmüş de olabilir. Gerçekten öldü mü kaldı mı bilmiyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz, yazın yorumlara. Bekliyorum bakalım arkadaşlar, kurumasını bekliyorum. Yanımda duruyor hala. Hiçbir yere gitmemesi için yanımda tutuyorum arkadaşlar. Ona göz atıyorum. Bu arada burada da hala benim videom açık arkadaşlar. Elmo'yu yaktığım video. Az önce onu izlemiştik zaten. Bekliyoruz bakalım arkadaşlar. Has! Elmo nerede lan? Elmo yok arkadaşlar, görüyor musunuz? Lan havlunun içindeydi, daha az önce gösterdim size. Şu an yok Elmo. Nerede oğlum Elmo? Arkadaşlar şu an Elmo yok. Şu an gerçekten Elmo nerede bilmiyorum. Daha az önce burada havlunun arasında sarılıydı ama şu an yok arkadaşlar. Abi Allah kahretsin, nerede bu? Arkadaşlar Elmo şu an tekrar gitti. O kadar boğdum. Boğulma sesleri de geldi. Nasıl oluyor bilmiyorum. Şu an Elmo yok. Şuralara bakacağım biraz. Belki buralara gelmiştir, bilmiyorum arkadaşlar. Cidden altıma sıçacağım. Elmo nerede? Arkadaşlar Elmo yine yine ölmedi arkadaşlar. Suda boğmama rağmen yine canlandı arkadaşlar. Gördünüz, yine hareket etti. Onu nasıl bulacağım? Cidden hiçbir fikrim yok. Evin her yerine bakacağım.